Arkadaşlar kanalımıza hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber Mangal Vlog 2'yi çekiyoruz.
Merhaba.
Özellikle ben çok gözükmüyordum videolarda.
Kanka dur. Ben çok uzun zamandır video çekmiyorduk. Yaklaşık çekmişiz en son videoyu. Mayıs, Haziran. 2 ay olmuş işte. Konu da yok. Ali de yoktu. Ali'nin sınavı bugün itibariyle bitti. Bugün sabah. Evet. Bu yüzden Ali'nin sınavının bitmesi üzerine bir dedik. Barbekü partisi yapalım dedik. Öyle değil mi Ali?
Evet, her zaman yaptığımız gibi.
Evet. Peki neredeyiz Ali?
Şu an neresi burası ismini bilmiyorum.
İlk mangal vlog çektiğimiz yerdeyiz. İlk videolarımızdan birisiydi Ali.
İlkim sensin. Şimdi yapılış, Hasan'ın yapılışını çekeceğiz, yapışını çekeceğiz.
Bugün
Yapılışını mı?
yine çek ama.
Hasan'ın yapılışı değil yani. Hani mangalı, Hasan'ın mangal yapışını.
Bak Hasan'ın yapılışı.
Evet Hasan, aradan yaklaşık olarak yani bir yıl falan geçti.
Aga.
Yine aynı yerdeyiz, aynı mekandayız ama aynı kadroyla diyemeyeceğim çünkü bir kişi eksik.
Aynen.
Kim o?
Mehmet.
Evet.
Mehmetcan.
Evet. Hayır, Mehmetcan öncekinde de yoktu. Şu an burada eksik olan tek kişi Mehmet. Öncekine kıyasla.
Aga grubumuzun diğer üyeleri de neden eksik? Bugün niye 3 kişiyiz?
Mehmet nerede mesela? Bunu söyle bakayım.
Aga Mehmet adım adım zirveye çıkıyor kanka. <laughs>
Şimdi izleyenler bunu anlamayacak.
Evet.
Sebebini söyle.
Mehmet çünkü bir çalışıyor şu an Bodrum'da. Tekneyle böyle hikaye atmış. Alakasız bir şekilde adım adım zirveye yazmış.
<laughs> Ne alaka değil mi?
Ay bu da bizim grupta böyle bir dalga meselesi oldu.
Asıl zirvede olan biziz değil mi şu anda?
Aynen kardeşim, 500 metre miydi? Neresi?
Kaç metre burası?
500.
<laughs> Ateş yapmam lazım ha.
<laughs> Neyse arkadaşlar. Uzun zamandır video çekemiyorduk. Artık Ali dedi ki ben dedi YouTube işlerini ele alacağım. Sınavım kötü geçti.
<laughs> Hayır hayır.
YouTube'da para var.
<laughs>
<laughs> Dedi Ali. O yüzden de artık Ali top Ali'de. Artık Ali'ye devret.
Topali mi? Diyorum.
Sınavıma 1 yıl eksi 2 hafta kaldı. Bu beni üzüyor gerçekten. Ben de artık sınav çalışmaya karar verdim. Hasan çalışmayacakmış. Hasan'la Ali size güzel içerikler çekerler.
Oğlum ben çalışacağım lan.
<laughs>
Oğlum ben silgi almak için gireceğim, ayrı konu da.
Ne almak için?
Silgi ve şeker kanka.
Ha, silgi. Bugün silgimi, pardon, şekerimi sizinle paylaştım.
Evet.
Evet, bugün şeker incelemesi yaptık. O zaman onu da izleyelim. Evet, hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte ÖSYM şeker kutu açılışı yapıyoruz.
At
Gerçekten kaliteli çıkıyor. Harika.
Peki tadı nasıl Hasan? O
Kokusundan başlayalım.
kötü lan bunun tadı.
Hasan çoktan yuttu bile. Görüyorsunuz.
Bunun tadı kötü beyler.
girmeyin.
Şekere bakılırsa girmeyin abi. Ben bir şeker için gireceğim mesela önümüzdeki sene. Şeker ve silgimi alıp çıkacağım.
Güzel. Beğendim. 300 lira eder mi? Etmez.
<laughs> Onu oradan kaldır oğlum.
Var.
Açacağım.
Bugün menüde ne var? Onları söyle biraz bize.
Bugün Meri'de <laughs> kola aldık.
Evet.
Ne yazıyor? Made in Israel yazıyor. Size bir yanımı anlatayım. Geçen gün marketteydim. Deprem oldu. Kafama kola düştü. İsrail yine iş başında. Bakın bu da bizim 50 yıldır kullandığımız piknik seti. İçinde her şey var. Beypilis marka ve yerli üretim. Buna dikkat ediyoruz. Kolanın yerli üretimi yoktu, o yüzden İsrail malı aldık.
Aga onu
İnsan markete gelmediği için.
Onu öyle tutma oğlum.
Sonra 4 tane ekmek aldık.
ateş neyle yakacağız?
Çakmak getirsene. Tamam. Hasan'la mangal yapıyorduk. Hasan da burada mangal yapıyorduk. Sonra YKS mağduru bir arkadaşımızı gördük. Nerede kendisi?
Ağlıyordu.
Ha buradaymış, buradaymış. Tamam. Ali bugün AYT'den çıkmışsın.
Merhaba.
Küçüklüğümden beri Ali tıp hayali kurduğum için sınava girmiştim dostum.
Evet.
Ve 20.000 sıralama yapmışım.
20 bin.
Evet, istediğim okul tutmadığı için bu yıl bir daha girdim.
Katar vatandaşı olmaya karar verdin değil mi?
Bu yıl ben de ilk binlerde falan bir şey bekliyorum Ali. Ne düşünüyorsun?
Yani işin şakası bir yana açıkçası bugün AYT'ye girdim çıktım. Dün de TYT vardı. Yani zordu. İşaretledim tabii, elimden geleni yaptım ama açıkçası beklediğimden zor bir sınavdı. Böyle olacağını düşünmüyordum. Yani aslında zor olması iyi bir şey. Daha seçici oluyor böylelikle. Ama galiba seçilenlerden biri de ben oldum.
Kanka.
Bu aynen. Bir bardak da Hasan bize at ya, ben ateşin başında böyle gidiyoruz. Ateşi yerleştirdim.
Bu kolanın tarihini biliyor musunuz beyler? Daha önce hiç merak ettiniz mi?
Evet.
Neymiş?
Ben bilmiyorum bak, anlatmasın.
Kardeşim kola fareden yapılıyor.
Ya oğlum artık çok geç her şey için ya.
Kolasız her şey için çok iyi.
Evet.
İşte dediğim gibi sınavın zor olması güzel bir şey. Daha seçici oluyor sonuçta. Sen ne düşünüyorsun? Bana sormak istediğin soru var mı mesela?
Aga silgi güzel siliyor mu lan? Oğlum ya çalışmamız lazım, illa ki bir şeyler yapmak lazım da. Ali ile beraber çalışıyoruz bu sene. Ali mezun. Ali ile beraber çalışıyoruz.
Yok yok, hayır, öyle bir şey yok.
Ama Mehmet'le beraber çalışırsak o dert. Hani o büyük sıkıntı.
Peki şekerin tadı nasıldı? Bugün size getirdim sürekli.
Kötüydü o. Esas neyi şeker yedin? Onu soracağım, merak ettim.
Çünkü neden? Bak güzel soru. Şimdi beyin neyle çalışıyor?
Şekerle tabii ki.
İşte bu yüzden
Evet, Mehmetcan geldi. Şey diyordum. Şimdi biz Sedat Peker'den önce başladık kardeşim video çekmeye. Bu adam niye bir haftada 16 milyon izleniyor? Ha? Mehmetcan geldi. Deniz şortuyla.
<laughs> Deniz şortu. Denizden çıkıp gelmiş.
Ver çakma. Oğlum denizden geliyorum ben zaten.
Evet, ne diyorduk? Mehmetcan hoş geldin kanka. İyiyiz kanka, sen nasılsın?
Çalışıyor.
Çalışıyor mu?
7/24.
Ali götten.
Arkadaşlar bugün benim doğum günüm aynı zamanda.
Ali bak onu söndürürsen vallahi koyarım birader.
O zaman Ali hemen doğum günün kutlu olsun.
Ali
Hashtag doğum günü kutlu olsun.
Hayır.
donunu indir Ali.
Instagram müzikten doğum günün kutlu olsun yazıyorum hemen. İlk çıkan şarkıyı senin fotoğrafının arkasına ekliyorum kardeşim. Hemen.
Ben de ne yapıyorum biliyor musun?
Bir bird bird.
Sen de her mesaj atanı paylaşıyorsun.
Hikaye... Aynen.
Evet, evet.
Cingen şey.
Mesaj atanları teker teker hikayemde paylaşıyorum.
Her gün kendi güzel fotoğraflarımı seçerim, koyarım ve DM yazarım.
Ha aynen, DM at.
Bazen de üstüne yeni insanlar yazarım.
Burada Mehmetcan'a gönderme mi yaptın sen şimdi?
Hayır hayır, Mehmetcan DM anket yapmaz ki.
<laughs> Hayır.
Şakayı tabii ki yapar.
Ben sadece mesaj kutusu koyuyorum.
<laughs> Hasan desen sen.
Instagram sadece bizim gettolar hikayelerini atıyorum, o kadar, başka bir şeyim yok.
Evet, Hasan yalan söyledi.
Peki Mehmet'in yaptığına ne diyorsunuz?
Aç lan.
Evet, Mehmet kardeşimiz ne yapıyor?
Mehmet bizi
Adım adım liderliğe.
Hayır hayır, o ayrı, o ayrı. Mehmet hepimizi çıkartmış arkadaşlar
Aga yandım şu an.
hepimizi hikayelerini gizlemiş.
hikayelerinden. Bana gizlemeyi unutmuş.
Aa, kalın içiyor bunlar.
Mehmet'in DM anketinin çirkinliğini gördüm arkadaşlar. Sonra Mehmet'e yazdım, kanka dedim çıkartmayı unutmuşsun.
Yani sonra çıkarttı değil mi? <laughs>
Evet. <laughs>
Evet Hasan. En son bu mangalı Mehmet yakmıştı.
Aga bu
Şimdi sıra sende galiba.
Aga ben pek beceremem mangal işini.
Gel yanımıza kanka.
Ciddiyim bu arada, hani yapmayı hiç beceremem.
Oğlum dinlesene.
İlk deneyimim sayılır.
Yani söyle gülüyorum zaten amına koyayım.
İlk deneyimi.
Evet.
Gel yanımıza amına.
Hayatındaki ilk mangalı bugün mü yaktın?
Evet kanka.
Hadi hadi Efe güldü.
Ciddiyim bu arada.
Ciddisin.
Vallahi ciddiyim.
Ben de seni daha önce mangal yakarken görmemiştim. Daha çok böyle mutfak işleriyle ilgileniyorsun.
Tamam hadi gidelim dedi.
Ne bileyim.
Aga ben yemek yerim, ben yakmam, ben yerim.
Hemen bir şey dedi.
Kaç çeşit yemek yapmayı biliyorsun mesela?
Aga bir tavuk sote yaparım onunla.
Önce güldü.
Ondan sonra menemen yapmışlığımız var bilirsin.
Menemen. Yumurta?
E tabi oğlum ayıpsın.
Tamam.
Menemen nasıl yaptım bilirsin.
Size yapmış kabul etmeyeceğim.
Yap dedik lan beraber hani hatta.
Ha şey. Evet, Sedat Peker hakkında ne düşünüyorsun Hasan?
Aga derin devlet herhalde, bilmiyorum yani. Pek bir şey kardeşim pek.
Derin devlet herhalde yani. Herhalde derin devlet yani.
Herhalde derin devlettir yani.
Bu kadar yani. <laughs>
Aga ben bir şey demek istemiyorum ben hani.
Niye? Korkuyor musun biraz konuşmaktan?
Bilmiyor. Havalar sıcak ya bu ara Ali.
Evet, gerçekten çok sıcak.
Milas gerçekten sıcak.
Bir Bodrum vlog gelir mi?
Ne zaman çekeceğiz? Gece kardeşim. Bodrum'da bir gece geçirme videosu.
Bodrum'da bir gece geçirme.
Evet, Mehmet Akalın'ın kızı.
Aynen <laughs> aynen o geldi kanka.
<laughs> Oğlum o kadın Türkçe bilmiyor lan.
<laughs> O da benden oğlum, demeyin öyle şey.
Twitter'da bir yazı yazacak kanka bu.
Kimsenin ne demek istediğini anlamıyor değil mi?
Vallahi bir gram Türkçe yok ya.
Normal televizyon programında falan konuşurken gayet böyle akıcı
Asa.
Evet çünkü
Türkçe.
Kim ya?
Ha?
alışkanlar ya hani.
Yani Türkçe hiç senden benden düzgün yani, o kadar.
Benden düzgün. <laughs>
Ama hani yazı diline geçtiğin zaman baya kötü.
Alışkınlar yani kanka, hani öyle kamera karşısında falan konuşmaya bence.
Hasan sen alışkın mısın peki?
2 dakika önce Süleyman Sedat Peker dedim. Daha ne olsun?
Doğru tut, görüntüye bak.
Tuttum.
Görüyor musun görüntüyü?
Kanka bak, istediğim değişiklik olmayacak.
Kar oluyor orada.
Yapmıştık önceki videoda ama.
Ben
Ama şimdi bir daha düşürsene. Hadi onun fake olduğunu açıkla.
Aga <laughs> harbi açıklayayım mı?
O fake'ti aslında.
Evet, o fake'ti. Çünkü biz kamera kaydını durdurduk, eşyaları getiriyoruz. Ben buradan gelirken aynı bıraktım, videoda olduğu gibi düştü aşağıya. Sonra dedik bu çok komik, Hasan bir daha yap.
<laughs> Tekrardan.
Ben gittim şurasını koydum, bir daha tekrar getirip attım, düştü.
Ama çok belliydi bak. Böyle yürüyorsun, normal bırakıveriyorsun elinde.
Bir de bırakırken nereye kadar gidecek bakıyorum ama.
Çünkü mesela önümüze koyuyorlar. Bunu diyorlar ki ezberle. Sınava gir, işaretle, çık. Bundan ibaret. 11 Eylül saldırısı hakkında ne düşünüyorsun?
Kanka çok kötü bir durum ya.
Bitir videoyu ya, bitir Allah aşkına.
Biz bu işi bırakıyoruz, yeter artık.
Yavaş yavaş biz bu. Hani
Sana ne gibi faydası oldu?
Bana hiçbir faydası olmadı.
normalde
He? Normalde de olmadı.
ha.
Sadece birkaç tane tişört aldım GHETTO -LARS parasıyla.
Beğen, paylaş.
Like atıp abone olmayı unutmayın. İyi seyirler.
Abone.
Mehmetcan sen de söyle kanka bir şeyler.
Abone olun. Güle güle.
Ali dedi ki
Benden iyi barbekü yapan olmaz. Dur dur dur.
harikasın dostum, harikasın.
Bu işin artık yavaş yavaş sonuna geliyoruz.
Gerekenden fazla paranı kazandığımız için <laughs> bu işi bırakıyoruz artık, yeter yani.
Arkadaşlar Ali böcekten kork.
Ali böcekten korkuyor.
Ali böceklerle
Böcekten korksaydık kardeşim kelebek olmazdık. Ne alaka değil mi?
<laughs> Aynen bana koyayım.
Ali sakın buraları koyma kanka, vallahi sildiririm.
Tam söylüyordum da bana söylemedim. Jandarma.
Onu oradan indir oğlum.
Kanka bak kamerayı nasıl silmişsin Ali ya? Kamerayı sildin mi lan?
Kazım yolda gören herkese <laughs> kamerayı <laughs>
Vallahi kanka.